Korona
30 dakika yani seyahat edebiliyorsunuz. Risk olmasın diye 90 dakika, yani 30 dakikayı geçebilir gideceğimiz yer. Burada iki kişi seçiyoruz. Bagajın varsa eğer onu da ödemek zorundasın. Yani büyük el bagajı. Kartla ödüyoruz. İki tane. 15 yaş altına ücretsiz. Evet. Ekstra.
Bu arada bu kart okuttuktan sonra başlıyor.
Çek bakalım.
Şimdi arıyoruz. Sonra okutuyoruz.
Baba öbüründe ben okutayım ya.
80 koron. Atış tamamlandı diyor. Bekle babacığım. Bekle. Al şimdi.
Metroya bindik, gidiyoruz. Evet, bir durak sonra ineceğiz sonra.
Bir durak.
Evet, başkasına bineceğiz. Şimdi indik, C'ye bineceğiz.
Hadi hadi.
Emre, 4 durak sonra mı iniyoruz? Şimdi nereye gidiyoruz? Gizli Bahçe'ye mi?
Mesela. Gizli bak.
Gizli Bahçe. Tamam. Şimdi Gizli Bahçe'nin girişinden giriyoruz.
Selam.
Versara mı?
Selam diyor.
Visara. Teşekkürler. Hemen duruyor arabalar, görüyorsunuz.
Ama güzel. Sonbahar.
Bence sonbaharda Avrupa'da gezmek çok keyifli. Yağmur yağsa da keyifli bence. Yağmurun şemsiyeni al çık, bitti.
Ama Disneyland'da yağmur çok iyi değil.
Disneyland'daki kötüydü, <laughs> evet. Şuralara baksanıza çünkü.
İçeri gidelim.
Evet Emre, burası nedir? Olayı nedir? Büyüsü nedir?
Neden gizli bak?
Neden gizli? Krallar, kraliyet aileleri mi burada gizli gizli gezmiş?
Bakacağız.
Tüneller mi var? Baksana, hep yer altında bir şeyler var.
Öğrenelim. Güzel bahçe yapmışlar adamlar. O gizli bahçeler.
Aynen.
Gizli dedikleri.
Şimdi Gizli Bahçe'nin tarihini bize anlatır mısın? Neymiş buradaki olay?
Burası Vysehrad Kalesi.
Evet.
Prag'ın efsaneleri de şöyle diyorlar. Prag'ın kurucusu Prenses Libuše'nin burada yaşadığı anlatılıyor.
Birisi.
Prag'ın geleceğini burada gördüğünü söylüyorlar. Ve taş şehir olarak burada yapılmasını emrediyor. Yani bu şehrin doğuşu bu yerden oluyor.
Prag'ın doğduğu yer burası o zaman. Zaten kale çok güzel gerçekten Emre, baksana.
Yani burada içinde bazilikalar var. Bazilika ve mezarlıklar var. Bahçeler var. Geniş bir alan var. Kapısı burası, girişi.
Praglılar için en önemli yer burasıymış.
Evet, manevi bir değeri var. Yani Prag Kalesi'nden de daha değer veriyorlarmış buraya.
Evet. Aynen, en önemli yer burasıymış Praglılar için.
Çekler için diyelim.
Yani Çekler için, evet.
Kale kapısı.
<laughs> Açıl kapı.
Açıl susam açıl. Açılmam. Hayır.
Şimdi şöyle yapalım. Orta çağa geçtik. Tamam mı? O kapı geçiş kapısıymış.
İşte evet, 10. yüzyıl hatta Orta Çağ'da değil.
Evet. O 10.
İlk çağ değil mi?
yüzyıla geldik. Çok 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 eski. Mesela şu kulede Serra yaşıyormuş. Sare de onun hizmetkarıymış.
Ya niye geldin?
Serra kötü kalpli. <laughs> Sare tertemiz çocuk. <laughs> Değil mi?
Oldu.
Ayşil peki? <laughs> Cüce.
Bazilika bu tarafta varmış bir.
29'dan sonra kaç geliyor?
Sen cadısın buradaki.
29'dan sonra 50 mi? 29'dan sonra 30. 30.
Şurada bir bazilika
29'dan sonra
Buradan sola.
görünüyor. Sol değil mi bazilika?
79'dan sonra
Ben şurada oturup kitap okumak istiyorum. Kahve içmek istiyorum. Şurada oturup bak.
kaçtan kaçtan sonra
Görüyor musun?
Dur dur ters dur dur dur.
Evet.
Sen girme sağa.
Çok eski mezarlıklar.
Seviyormuşlar.
Evet.
Mezarlıklara diye bak. Anne burada ne diyor?
1949 yılında ölmüş.
Anne bu şimdi ölmüş. Bu neden böyle kapatmışlar?
Tarihi yazmıyor. 1862 yılında. Bunları yapmışlar bak.
Ya
Şimdi burası da bazilika. Yalnız benim bir şey dikkatimi çekti. Avrupa'da normal biz gezdiğimizde şimdiye kadar hiç ne bir kilisede ne bir bazilikaya girerken, katedrallere de girerken hiçbirine para ödemedik. Ama Prag'a geldiğimizden beri her bazilika, kilise paralı. Dikkatimi çekti şahsen. Öyle paylaşmak istedim. Şimdi şöyle bir bazilika burası da gördüğünüz gibi. Peki Emre, bazilika neydi?
Bu bazilika değil.
Bazilika bu. Bak bazilika.
Bazilika mı yani?
Aha. Bazilika.
Ha, devlet dairesi gibi.
Aynen.
Tamam.
Evet. Yani şey medreseler gibi eğitim alıyorlar.
Yok yok.
Mahkemeler oluyor, devlet işte.
Evet.
Devlet hükümet konağı gibi bizim şimdikilerin.
Ama aynı zamanda diğer tarafta şuralarda da eğitim aldıkları yerler falan olmuyor mu personelin?
Yani devlet personeli yetişiyor.
Evet. Aynen. Bir yandan onlar yetişiyor.
Burada devlet işleri görülüyor.
Evet. Şurada puslanmam var.
Yani nüfustur, tapudur, mahkemedir.
Yağmur. Öyle. Tapu kadastro. Evet, böyle.
Evet, buradaki anıtta İkinci Dünya Savaşı'nda savaşan Çek lejyonlarının anısına yapılmış bir, arkada da güzel bir bina var. Mimarisi. Kilise. Neymiş bu şimdi?
Doğum tarihi 1919 Gideon Klein. İlona'nın da 1889 yılında doğmuş. 1941 yılında Geron. Diğeri de 1942 yılında Terezina kampına götürülüyor. 1945 yılında ölüyor soldaki. Sağdaki de 1944 yılında orada ölüyor.
Bu evde mi yaşamışlar?
Bu evde yaşamış burada. Burada birçok yerde böyle tarihler oluyor.
Ben çok dans eden kadına benzetemedim.
Merci.
Bunlar sıcak çikolata.
Ben Fransız alışkanlık kalmış sürekli merci diyorum. Thank you. Kızlar bunlar sizinkiler.
Akşam.
Sıcak çikolatalarınız. Evet, neredeyiz?
Babana da iki tane gelmiş.
Emre Hoca.
Bu kitap kimin?
Benim. Şuradan aldım bakacağım içine.
Ha, ben de buradan mı?
Ben de
<laughs> Neredeyiz?
Şu an dans eden evdeyiz.
Şu an dans eden evin içindeyiz.
Evet.
Kafe var altında.
Ama dans etmiyor. Bu bizimki mi?
Evet sizinki. Babanız versin. Şurada fotoğrafını görüyorsunuz. Şu an alttaki kafe var. Onun içindeyiz. Birazdan size dışarıdan gösteririz nasıl göründüğünü. Bir şeyler içmek için girdik. Biraz mola.
Isınalım diye.
Isınalım hem de, evet. Aslında üşümedik de. Yani atmosferi yaşayalım maksat. <laughs>
Anne, Mickey Mouse'un ayakları kırmızı mıydı?
Evet.
Şunu alayım Ayşe. Bana da Mickey Mouse verdi.
Ayşe hangisiyle boyayacak?
Ver bana. Allah bilir.
Ayşe'nin önüne de verelim bir tane.
Ayşe al sana şunu vereyim. Sen onu sevmedin mi?
Hı.
Yok, iki tane var ya. Bir tane var.
Yes. <laughs> Dans edelim.
Dans eden ev.
Evet. Prag'ın en beğenilmeyen mimarisi burası. Çünkü neden? Her yer tarihi, ortaçağ, eski dönemler. Praglıların sevmediği yer burası. Burayı da yaptıran kişi sağa sola bir yere Emre Koyar, bir dans eden karı koca var. İsmini şu an unuttum. Ondan esinlenerek burayı yaptırtıyor. Otel burası. En üst katı kafe kullanılıyor. Biz biraz önce şu aşağıdaki kafesinde oturduk. Fiyatlar çok uygun bu arada. Güzel, değişik bir hava katmış.
Beyaz!
Beğendiniz mi kızlar?
Güzeldi ama ben adamla kadına benzetemedim.
Bak şu kadın, bak görüyor musun, böyle geliyor eteği, bacakları.
Biliyorum.
Bu da adam işte sarılmış.
Bir kafayla kol koy.
Şurada geçin yapın bakayım. Ha,
Kafayla kol.
Ha!
sen de ablana sarıl.
Arkası koyu.
Bakalım aynı mı duracaksınız? Sarıl ablana. Bir dans edin bakayım. Seyra ayaklarını kaldır. <laughs> Kaldır ayağını. <laughs> Evet, aynı oldunuz. Resmen aynı. <laughs> Evet. Evet.
Evet, şimdi ilerliyoruz.
Köprünün altına indik. Suyun kenarından yürüyoruz. Burada çok güzel bir kafe var. Şimdi size onu göstereceğiz.
Kafenin ismini biliyor musun?
Benim bilmiyorum. Sadece görüntüsünü biliyorum. Ha, yuvarlak böyle. Şu ilerisi.
Köprünün öbür tarafındadır.
Dans eden evin hemen karşısına geçtiğinizde merdivenler var aşağıya. Suyun kenarında yürüdüğünüzde sol tarafta kalacak. Güzel, otantik, hoş bir yer. Biz biraz önce dans eden evin kafesinde oturduk. Burayı unuttuk. <laughs> Son anda aklımıza geldi. Orada bir şeyler içtik. Hava soğuk değil.
Burada.
Soğuk gibi görünüyor.
Ama yağmur yağdı.
Evet. Güzel bir hava var. Yani üşütmüyor. Üstümüz kalın olduğu için üşümüyoruz. Zevkli yani şu an gezmek.
Aynen, bir de şurada galiba yazınları şurada vapur turu mu oluyor?
Hep var. Şu anda da var.
Anne burası bu deniz mi?
Gece de var. Gündüz de var. Deniz değil anneciğim. Nehir.
Ha. Kafe burası. Galiba cam fanus diyor, böyle yana doğru gidiyor. Şuraya, şuranın içine giriyor.
Yani benim bildiğim açılıyor aynen. Çünkü başka bir girişi yok zaten.
Anne baksana şu taraftan da kapalı.
Bekle.
Şimdi babam gelecek. Ondan sonra içeriden Sera çok merak ettiği için bir tane kahve alacağız.
Anne yardım et içeri.
Ablacığım galiba itmiyoruz. Babam hatta yukarıda şu an. Şurada.
Bir de anne burada ipte işareti var.
Baban geliyor. Bak şurada baba. Bak.
Evet.
Tamam doğru.
And also, can we have two brownies? Do you don't have?
We don't have it, I'm sorry.
Oh.
We have only this or
Tamam, tatlı bir şey olsun.
This.
popcorn.
Popcorn.
Ne oldu?
Nothing sweet.
Şey, patlamış mısır var.
Başka hiçbir şey yok mu?
Yok, şu bir de o şeyler var. Sandviç falan var. Vejetaryen sandviç.
Dane? Dane? Máme sendviče, nebo ne?
Ha? Only popcorn and sandwich.
I think it's this one sandwiches.
Film izlemiyoruz ki patlamış.
İstiyor musun?
Bir tane patlamış mısır olsun o zaman.
One popcorn.
With salt or cheese?
Tuzlu mu, peynirli mi?
Ama birisi one is say salt, one is say cheese.
Bence klasik tuzlu olsun. Şimdi peynirli yiyemezseniz ya da denesinler yani.
Yok yok, tamam.
Tamam, tuzlu alalım, tamam.
Salt.
Salt.
One.
And something else?
And two Americano.
Yeah, I know, I know.
Okay. And that's all.
That's all.
Hayır.
Okay. You wanna take? Or do you want to let one?
Okay.
Yeah?
Bakmak istiyorsanız ya da.
Evet, şimdi o meşhur kafenin içine geldik. Böyle bir yer şöyle.
Ayşe niye orada tek?
Hemen nehrin kenarında. Güzel, farklı bir havası var. Köprünün altındayız şu anda. Değil mi Emre?
İki tane Amerikan, bir tane patlamış mısır.
Abla yeni içmiş kahveler ama neyse hadi girmek istediniz diye. Kendimi feda ettim sizin için. <laughs> Neyse ki kahve çok sevdiğimiz için sorun yok.
Kahve sevmeyenler için kötü. Kafka'nın önündeyiz. Bu adamın bir sürü hikayeli kitapları var. Adam burada. Adamın kafasını yapmışlar. Dönmesi 15 dakika sürüyor. Galiba her saat başı dönüyor. Bakalım şimdi dönecek mi? İnşallah döner. Evet, burada adamın 15 dakikada döndüğünü. Ay yumuşacıkmış. Ha, yumuşak değilmiş şurası şeymiş. Saatimiz kaç?
59.
19'muş. Bir dakika var. Evet, dönüyor şu an. Şimdi bu tarafa bak.
Evet, bitti.
Bu tarafa bakıyor. Bize bakarken bu tarafa bakıyor.
Evet, 15 dakikada bir dönüyor işte şey olarak. Bak başladı yine.
Gene dönüyor. Aa, bize kafasını döndü. Ne kadar ayıp.
Evet, Prag'daki şimdi oyunu lokantaya geldik. Burada servis sadece trenler yapıyor şu şekilde. Bakın. Bunun içinde yiyecekleriniz var. Buradan direkt gidiyor.
Şeyden
Bakın oradan koyuyor, üstüne yazıyor. Direkt gönderiyorlar.
Geliyor yemeğimiz.
Yok değil.
Bizim neymiş?
<laughs> Tatlılar gidiyor.
Bizim neymiş o? Evet. Geliyor tren. Nerede tren? Oradan mı gelecek? Geliyor mu anneciğim? Evet geliyor. Bu sefer geldi. Bize geliyor. Mama geldi.
Ben ayıracağım ama. Tamam.
Ayşe? Aa dur dur. Ötüyor al diyor. Mama diyor. Korkma bak. Alabilirsin diyor bak mamalarımızı. Evet. Nasıl göndereceğiz geri? Kendi mi gidiyor? Oo, bye bye. Harika bir sistem ya. Çok hoşuma gitti. Gördün mü? Bye bye. Güle güle. Onlar mı?
Burası tiyatro binası. İçeri girdik, bayağı oyunları bekleyenler vardı.
Evet.
Bilet satışı var. Burası belediye binası. Bu tarafta ise Milli Kütüphanesi var Prag'ın. İçeride bayağı o şeyler var ama geç kaldık, giremedik.
Evet. Sabah erkenden gelmeniz gerekiyor. 12-1'de diyor bütün biletler bitiyor diyor. Turlar alıyor diyor. Barok döneminin kütüphanesi var içeride ama dokunulması yasak. Güzel. Yani yarın sabah gelebiliriz de ama içeride çekim yaptırmıyorlar zaten. Barok kütüphanesinde falan diye biliyorum ben.
Bilmiyorum. Pek görüntü de yok. Evet.
Evet. Şimdi otelimize dönelim artık. Günü bitirelim bence, yeter. Çok iyi performans gösterdik.
Anne benim annesinin
Sabah görüşürüz inşallah.
İnşallah.
Görüşürüz.
Çok yıllar geçti, çok sular aktı.
Al abi.
Ay.
Tamam mı?
Parmak işte.
Tam yarım mı?
Şu an tırnağımın
En fazla yarım numara büyük. En fazla.
Aha. Bu iyi mi yoksa başka modellere de mi bakalım?
Yürü bakalım. Gider ayak Sare bize dedi ki durun dedi, siz az harcadığınız bir ayakkabı alalım bana dedi. Aslında bana alacaklık numarası yokmuş. <laughs> Başka beğendiğin ayakkabı varsa ona bakabilirsin.
Ama belim ağrıyor ya.
Bak Salomonlar da var şurada. Asics'ler de var. Ama güzel duruyor bu ayağındaki.
çok ben benim
Hoşuma gitti. Nasıl?
Ay evet o.
O da güzel.
Ay bu daha güzel mavi.
Bakalım. Fiyatlar Türkiye'ye göre tabii ki çok daha uygun.
Ay bak bu mükemmel olur bu benim ayağıma.
3190 mesela.
Aa sahi bu bana
4490.
Ay ben onu hemen kirletirim.
uyur mu?
Bak şurada çok güzelmiş.
Ay evet.
Sahi mor da yani. Mor.
Şunun deseni çok güzel.
Neyse bence ayağındakini alıp gidelim hadi. Eşini de getirsinler. Tamam. Okey. Bak şu da var. 2790 bu da.
Yok ya, yeşil istemiyorum.
Otelimizden çıkışımızı yaptık an itibariyle. Otel burası böyle. Çok memnun kaldık. Güzeldi. Burada da bir tane yürüyen <laughs> çanta görüyorsunuz. Şimdi biz bagaj almadık. Sırt çantası hakkımızla geldik. Şu çantayı da burada aksiyondan aldık.
Beyaz. Beyaz yok.
Ama bebek arabamız olduğu için bize otomatik olarak 10 kilo bagaj hakkı veriliyor. O yüzden benim sırtımda büyük bir çanta var.
Beyaz'a bak.
Şöyle gösterebilirsem. Bunu bagaja verdik geliyorken. Şimdi gidiyorken bagaja vereceğiz. Böyle olunca 5 tane sırt çantamız kalmış olacak.
Beyaz.
Öyle. Şu elimde işte bir tanesi de.
Ya.
Yani yine biraz fazla kıyafet getirmişim. Çocuklardan dolayı tedirgin olup fazladan alıyorum yanıma. Ama ihtiyaç kalmadı. Hele ki otel olunca daha rahat oldu. Yine ev olsaydı belki yıkamak zorunda falan kalacaktık.
Anne.
Efendim. Yes. Şimdi hemen önünden gördüğünüz gibi çıktık. Direkt önünden buradan otobüse bineceğiz. Yine günlük 90 dakikalık olan biletten alacağız. Çünkü 1 saat sürüyor. Gideceğiz. Bakalım geliyor şimdi. Şu McDonald's'tan girince otel oradaydı. Bu Penny'den de alışverişimizi yaptık. Market alışverişini. Zaten otelde mikrodalga vardı. Arada o şekilde beslendik. Biz normalde hiç Türkiye'de bile hiç yapmadığımız bir şey ama Avrupa'da daha pratik olmaya bakıyoruz. Çocuklar tabii bu durumdan gayet memnun oluyor. <laughs>
Yani makarna çok güzel değildi ama pizza güzel.
Bence ilk makarna çok güzeldi şeyden aldığımız.
Bari güzeldi.
Bunu siz buzluğa attığınız için makarna güzel değildi. Hazır makarna vardı pişirilmiş. Mikrodalgada ısıtıp yedik. Böyle her yerde tramvay ulaşımı var. Ulaşım ağı çok iyi. Öyle. Bence çok güzeldi. Hadi gidelim şimdi otobüsümüze binelim, dolmuşumuza. Tramvaya mı bineceğiz?
Evet.
Kaç numara?
3 dakika sonra geliyor. 26.
Uygulamanın adı ne?
Google Map.
Google Map'te bütün süreleri söylüyor mu?
Gideceğin yeri yazıyorsun. İneceğin bineceğin durağı gösteriyor. İşte şu an havalimanı yolu bu. Şu durak denip 59 numaralı otobüse bineceğiz. Daha sonra havaalanındayız zaten.
Tamam.
Tax free sistemi de çok iyi gelişmiş gibi burada.
Evet, ayakkabı aldık 360 koron.
Evet,
Kaça aldık ayakkabı? 3190 korona, değil mi?
Evet.
evet.
Yani
360 koronasını geri verecekler değil mi?
Evet.
Çok iyi. 5 gün içerisinde mi yatacakmış?
Kredi kartına yatacak. Eğer biraz daha komisyon verirseniz nakit alabilirsiniz dedi. Yok dedim ben.
Gerek yok, acelemiz yok deseydi.
Karta.
komisyon ne baba?
Ekstra para alıyorlar.
Okey, hadi binelim.
Bugün de bir gezimizin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi annem bana sorular soracak, ben de o sorulara cevap vereceğim. Teşekkür yapacağız.
Peki soruyorum. Şöyle yapayım ben bazı sorular olarak şu kenara bir yere baban bu tatilde ne kadar harcadığımızı eklesin.
Tamam.
En çok sorulan sorulardan bir tanesi. Sen şöyle elini uzat, üstüne dizer baban. Evet, oraya tık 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 uçak, otel, konaklama ve şehir içi ulaşım masraflarımızı oraya ekleyelim. Otel nasıl sence?
Otel güzeldi. Güzeldi ama ben kahvaltıda pankeki ve çikolatanın olmasını isterdim.
Ama bayağı yine iyiydi şey olarak.
Diyorlar düşünmüş. Eğer buraya geliyorsanız, daha geliyorsanız burayı öneririz.
Evet, otel güzel. Elini kapatabilirsin bu arada. Otel güzeldi, temizdi.
Evet.
Kahvaltısı bence yeterince iyiydi. Tam merkezdeydi.
Yeterli.
Personel çok iyiydi. Bir de en güzeli 11'de çıkış yapıyorsunuz otelden. Ama bagaj odası var. Eşyalarınızı oraya bırakabiliyorsunuz ücretsiz.
Aynen, oraya gezebiliyorsunuz.
Evet, bir de bize 5 içecek hediye ettiler. İstediğiniz içebilirsiniz.
Aynen, 5 istediğiniz bir 5 hediye mesela istediğiniz içecek 5'i bedava.
Aynen. İşte 5 gün kaldığımız için 5 içecek vermişlerdi. Biz kullanmadık. İki kere kahve içtik. Ondan sonra da vakit olmadı zaten orada bir şey içmeye. <laughs> Videodayım ya, o yüzden. Onun dışında ulaşım çok iyi. 15 yaş altı ücretsiz. Sadece yetişkinlere ücret ödüyoruz. Bu arada biz hiç euro bozdurmadık. Sadece kredi kartı kullandık. Yani hiç krona her yerde hatta.
Çünkü çoğu zaman kredi kartı. Aynen.
Sadece kredi kartıydı. Onun dışında yani euro ile gelmenize ya da buranın Çek koronasını almanıza gerek yok. Zaten kredi kartı kullanmak daha mantıklı çünkü komisyon alıyorlar zaten bozuyorken. O yüzden kredi kartı daha avantajlıydı. Hava durumu bir gün yağmur yağdı sadece. Onun dışında gayet Kasım Türkiye'de nasılsa burada da öyleydi.
Nasıl sonbahar, son.
Evet, Prag çok güzel, gezecek harika yerleri var. Biz üç çocukla bayağı iyi performans gösterdiğimizi düşünüyoruz. Onun dışında aklınıza bir şey gelirse yorumlara yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir başka gezimize görüşmek üzere.